Ne düşünüyorsun?
Levent'i. Haksızlık mı ettim acaba? Yani kafasının acısıyla bir anlık sinirlendi o kadar. Ben alttan alsam bu kadar uzamazdı.
Vallahi Ceren ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Gidip Murat'ın boynuna sarılmak istiyorum.
Hadi git. Aç kapıyı.
Olmaz.
Of Hasret.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Ben Levent'i aramak istiyorum. Ve görüldüğü üzere de arıyorum. Alo, Levent? Ya ben özür dilerim. Sen haklıydın sanırım.
Nereye?
Okula gidiyorum. Avukatla görüşmem var.
Tamam.
Hadi sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Barıştık biz. O da özür diledi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Teyzem sana da bugün çok yük olduk ya.
Ay deli mi ne? Ben bakarım çocuklara, siz gidin.
Sağ ol teyze.
Hadi gidelim.
Hadi.
Sağ ol.
Bana bakın biz hiçbir şey bilmiyoruz ha.
Kız Safiye yiyorsun yine.
Ona göre konuşacağım.
Afiyet
Ne yapayım kız?
Anlaşıldı amirim.
Az ye, az ye.
Sana ne?
Hadi durmayalım böyle. Dışarı çıkıp bir şeyler yapalım. Murat'la Levent de gelir. Hep beraber oluruz.
Biz daha tam barışmadık.
Aman canım orada barışırsınız işte. Zaten alt üst ufacık bir olay.
Murat mı geldi acaba?
Git bak bakalım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ne güzel bir gün değil mi kız?
Evet.
Nasılsın kızım?
İyiyim anne. Nereden çıktınız böyle?
Bir uğrayalım dedik. <laughs>
E geçin, Ceren de içeride.
Ay ne güzel.
Ha tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Hoş bulduk, selam.
İyiyim. Ay.
Murat yok mu?
Yok, okula gitti. Bir işi varmış.
Ne kadar güzel.
Ne güzel abla.
E kocan çalışıyor. Sen burada sıcak yuvanda oturuyorsun. Mutlu bir ilişkiniz var.
Biz de evlenerek ne iyi ettik değil mi çiçeğim ya?
Hmm. Evlilik gibisi yok.
Bence evlenmesek bu kadar mutlu olamazdık yani.
Aynen katılıyorum.
Ya.
Bence herkes evlenmeli ve bir daha asla boşanmamalı.
Arada ufak tefek tartışmalar olmaz mı? Olur tabii.
Olur tabii ya.
Aa, tabii.
Ama bunlar evliliğin tadı tuzu.
Ne güzel dedin Saime Hanımcığım.
E bir yuva kolay kurulmuyor yani. Kıymetini bilmek lazım.
Ne güzel dedin kocacığım.
Sağ ol Serçem. Ya karıcığım, hayatım, çiçeğim. <laughs> Balım peteğim benim. Kaldırırım Serçem ya. <laughs> Bir tanem.
Hadi Hasret, biz içecek bir şeyler getirelim istersen.
Hı hı.
Serçem. <laughs>
Ne oluyor böyle bunlara?
Ben de anlamadım.
İlla abartacaksın yani. Ne sayıyorsun öyle kuşun böceğin falan diye?
İçimden geldi çiçeğim. Bırak da seveyim ya.
Tamam bırak şimdi. Bana bak. Murat Hoca okuldaymış ya, sen şimdi onun yanına git. Ona da böyle evlilikle ilgili güzel şeyler söyle, tamam mı?
Tamam. Anlaşıldı merkez.
Hala dalga geçiyorsun. Dalga geçme.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Dalga ge... Aa, lan! Sen kilo mu aldın lan?
Biraz. <laughs> Ya senin güzel yemekleri yüzünden çiçeğim.
<laughs>
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Kobra, içer misin?
Yok ben almayayım. Benim hemen gitmem lazım.
Abla?
Hadi görüşürüz. Acele bir işim var.
Dikkatli git kocacığım.
Öpüyorum. Akşama sıcak yuvamızda görüşürüz çiçeğim.
Hadi güle güle.
Murat nasıl?
İyi. Çok iyi.
Tartıştığınızı duydum.
Evet, bu sabah biraz tartıştık.
Aman kardeşim, aman. Kocanla iyi geçinmeye bakacaksın. Ne de olsa evinin direği o. Sözünden çıkmamak lazım. Değil mi Saime Hanımcığım?
Tabii tabii. Evlilik fedakarlık ister.
Hı.
Alttan almak lazım.
Biri sinirlendiyse öbürsü susacak.
Abla sen iyi misin?
İyiyim tabii, evliyim ya. <laughs>
İyi de abla daha birkaç saat önce ipleri sıkı tutacaksın. Hasret bak erkek milletine güven olmaz diyordun.
Aman canım, sen beni bilmiyor musun? Arada bir gelirler bana öyle bakma sen. Esas bu dediklerim mühim.
Evet.